Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda kankam Mahmut var. Onunla bugün sizlerle zengin fakir çekeceğiz. Ben zengin, Mahmut fakir olacak arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Hadi oyunumuza geçelim.
Zengin abi.
Aa, biri bana sesleniyor.
Zengin abi.
Bakın. Aa, şurada bir tane ev mi var? Aa, yokmuş. Nerede bu ya? Biri bana sesleniyor.
Zengin abi.
Aa, ha, buradaymış. Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Sen fakir misin?
Evet.
Sen evime izinsiz mi giriyorsun?
Girmeyecektim ki, kapı kilitli. Aa, açıldı. Girebilir miyim?
Gel.
Açılmıyor kapı. Ha, girdim.
Sen gir.
Oo, çok güzel, trambolin gibi.
Ya o yatak yatak. Kaliteli olduğu için, yani zengin olduğu için. Aa, senin niye böyle tahtadan yaptın bu elbiseni?
Çünkü hiçbir şeyim yok benim.
Senin evine bir bakabilir miyim?
Gel.
Ama sen niye topraktan yapmışsın?
Çünkü malzemem yok. Toprak topladım.
Aa, bunda mı?
Gel.
Tamam, geliyorum. Ay, bu yer çok küçük. Bakalım neler varmış. Ay, çok küçük. Ay, gel sen de şöyle. Şimdi ben sana bu diamond kılıcı vereyim, tamam mı? Sen hayvan öldürmek için giyebilirsin sen.
Sana bir senden bir şey isteyebilir miyim?
İşte
Sen bana görev versen, ben yapsam, sen de bana maaş versen olur mu?
bilmem, bir düşüneyim. Tamam. Ben sana da görevi vereyim şimdi.
Bilmem, istediğin görev verebilirsin. Her şeyi yapabilirim ben.
Bakayım şöyle bir uçarak bir bakayım. Özelliklerim var ya. Şöyle bir şey versem sana. Nasıl diyeyim? Şuradaki çimenlerin hepsini böyle tek tek toplasan olur mu?
Olur. Ne vereceksin peki?
Yani bir şeyler veririz yani, böyle altın, diamond, kılıç filan filan veririz.
Tamam, toplamaya başladım.
Ya ben de biraz gezineceğim, tamam mı?
Tamam.
Benim evimin önündekileri de topla, tamam mı? Şu hayvanları uzaklaştır.
Tamam.
Sana bayağı bir 64 tane bir şey vereceğim. Aa, senin evinin kapısı açık kalmış. Kapatayım mı?
Olur.
Ben şöyle geziniyorum. Ay. Şöyle biz buralara gelmeyeli neler oldu ya. Şöyle bir yüzelim. Oh. Oh. Dünya vardı.
Vah vah ha. Güç denemeleri ya. Ben şöyle bana bir bakayım da neredeymiş. Aferin. Ben sana hayvanları uzaklaştır dedim. Şuradakileri de kır demedim mi?
Ama topluyorum. Daha şimdi bunları daha yeni attım.
Ha, tamam ben evdeyim. Bir şey olursa beni çağırırsın.
Gidin buradan. Gidin.
Sana bir şey vereceğim. Bununla eğer hayvan öldürebilirsin. Lazımsa öldür, tamam mı?
Kılıç mı?
Evet al. Ha,
Hayvanları öldüreceğim.
ben sana güzel şeyler vereyim. Sen onlarla bin, tamam mı? Giyin üstünü.
Aa, derim oldu. Derileri de sana vereyim mi?
Yok, değerler senin olsun. Benim her şeyim var.
Senin adın ne peki?
Zengin.
Başka adın yok mu?
Yok, anne zengin diye koymuş, öyle olmuşum.
Hmm. Oo, patronun havuzu varmış arkada.
Tabii ya. Normal işte. Ben sana bir şeyler vereceğim, onları giy, tamam mı? Yoksa küserim.
Ben sana ne dememi istersin?
Zengin abi de yeter bana.
Zengin abi.
Şimdi benim yanıma gel, ben sana bunları vereceğim.
Zengin abi. Zengin abi.
Efendim.
Evin arkasında otlar var. Onu da temizleyeyim mi?
Şunları al sen bir, sonra düşünürüz.
Aa, bu ne? Bunlar ne peki?
Al bunları üstüne giy, tamam mı?
Aa, bunlar beni koruyacak mı şimdi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Zengin abi.
Efendim.
Peki ben de şimdi zengin oldum mu?
Bilmem ki. Daha evin kötü ki nasıl zengin olsun?
Şu evin arkasındaki otları da temizleyeyim mi buraları?
Gerek yok. Evin önüsü. Şimdi ben sana evimin içine gideyim. Bir şeyleri alayım, sana geri getireyim. Evime gelme, sana özel bir şeyler aldım.
Bugünlük ben çok yoruldum.
Tamam, sen evine git. Ben sürpriz olarak sana koyarım.
Tamam.
Dinlene dur. Ay bu çocuğa neler versem. Çok iyi çalıştı. Buna bayağı bir güzel şeyler vereyim. Bu çocuk iyi kalpli çocuktur. Şundan da inşallah milyondan da vereyim biraz. Başka neler vereyim? Şundan da vereyim. Bir tane de bir şey vereyim. Başka bir şey gerek olmaz çocuğa. Şimdi bu kadar, bunlar yeter. Şimdi çocuğa gideyim ben. Belki yakında şunun evini de düzeltirim ben ya. Çocuk iyi kalpliymiş.
Tık tık.
Kapı çaldı. Aa, sen mi geldin zengin abi?
Evet ben geldim. Bak ben sana bunları vereceğim. Dur, gel dışarı. Dışarıda vereyim. Evi küçük ya. Bak ben sana bunu vereyim. Bak sen bunları al.
Tamam yeter bu kadar. Bu kadar yeter.
Yok yok.
Ama bu kadar yeter bu kadar.
Olmaz ama sen çok iyi çalışıyorsun. Daha evimin arkasını da temizleyeceksin.
Almam ki ben almam.
Bunlar sana az gelir. Almazsan evini yıkarım.
Ama o kadar verme. O kadar verme zengin abi.
Tamam o zaman ben şunları şöyle gideyim. Ben koyarım o zaman.
Tamam. Ama çok az koy.
Şundan şöyle az bir şey koyalım. Neyse bunların hepsini koyalım. Bunları da şöyle tamam bunları koyalım. Tamam. Haydi sen şimdi evin
Bakayım ne kadar koymuşsun. Oo, çok koymuşsun.
yok kabul etmem. Ama ben iyi bir insan olduğum için
Zengin abi, zengin abi.
efendim
Bir gelir misin?
geldim.
Şunları alır mısın?
Alamam. Ama ben sana çok oldu bak. Şunlardan başka bir şey evimin.
Yok yok, başka. Benim çok eşyam var. Benim çok eşyam var.
Tamam ben o zaman bunları koyuyorum kendim yine. Şimdi ben seni çağırırım ben sonra.
Oo, gece de oluyor. Aa, gece oldu.
Aynen.
Hadi uyuyalım.
Bir dakika. Fakir iyi geceler. Hadi ben şu eve gideyim de biraz istirahat edeyim ya.
Teşekkürler.
Hadi uyuyorum.
Aha, şimdi eşyalarını çalacağım. Şimdi eşyalarını çalacağım. Göreceksin. Arkamda duymaz.
Ya.
Şimdi alttan gizliye geçeceğim. İnşallah duymaz. Ah, çok ses çıkarıyorum ama inşallah duymaz beni. Duyacak galiba. Ah, orada oturuyor, görmesin beni. İnşallah görmez beni.
Tüm eşyalarını çalacağım. Hiçbir şey bırakmayacağım. Ah. Ah, bütün eşyalarını çaldım. Şimdi onu da öldüreceğim.
Ay bu kim ya?
Ah, vurulmuyor.
Sen kimsin? Ya sen...
Ah. Ah.
Burayı kim kazdı?
Ah. Kaç.
Burayı kim kazdı ya?
Kaç.
Burayı kim kazdı böyle? Hala gece ya. Hala gündüz niye olmadı?
Kaç.
Ben neyse sabah bakarım.
Kaç.
Sonuçta her şeyim var yani. Ay bir sabah oldu. Şimdi bakayım bakalım eşyalarım inşallah çalınmaz. Aa, ulan hepsi nereye gitti böyle? Hayatım kaydı. Şu fakire görmüş mü bir sorayım. Bir de bana et bırakmış. Hangi salak yaptı bunu? Bunu dövmeliyim. Fakire bir sorayım bakalım. Fakir görmüş mü? Aa, bunun kapısı neden açık? Belki o yapmış olabilir mi? Sorabilirim. Aa, bu yatak bende de vardı. Senin yatağın yoktu. Aa, bu çığa kaçmış. Aa, bunların eşyası da burada. Bu nereye gitmiş? Uçma özelliklerimi kullanarak bakayım hemen. Nereye kaçmış? O ormana kaçtıysa ben ne yapacağım? Aman tanrım. Nereye gitmiş? Fakir, neredesin? Fakir neredesin? Fakir. Fakir. Beni duyuyor musun?
Efendim zengin abi.
Neredesin?
Arkandayım.
Arkamda değilsin.
Evet, bak buradayım.
Sen mi çaldın
Neyleri?
eşyalarımı?
Ben hiçbir şey çalmadım. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Peki benim bir tane yatak burada niye tam böyle duruyordu?
Bilmem. Ben çalmadım.
Neyse. Ben hadi bir geçeyim. Sen iyi bir görünüyorsun da sen gördün mü peki çalanı?
Hayır, ben uyuyordum gece. Gece uyandım. Senin evinden ses duydum.
Bir baksana. Şurayı da biri kazmış. Ben sana bir şeyler vereyim de şuraları yaparsın artık.
Tamam, yaparım.
Evime bir yerden girmişler. Bakar mısın?
Bakayım be. Merak ettim şimdi.
Baksana burayı da böyle kazmış ki her türlü kimse.
Aa, girmiş buradan birisi.
Dur sen dur, ben kapatacağım orayı. Elmas kılıçla kapatacağım.
Kapattım.
Bir dakika bir dakika, sen onları nereden buldun?
Yaptım.
Onları nasıl yaptın?
Gece ben madene inmiştim.
Madeni göster de bir göreyim bakayım. Ben de merak ettim. Hayatımda hiç madene gitmediğim için.
Ben acıktım, yemeğin var mı zengin abi?
Bir dakika bir dakika, sen beni oyalamaya mı çalışıyorsun? Gel bakalım.
Ben seni oyalamaya çalışmıyorum. Lütfen bana vurma.
Tamam neyse. Ya çok iyi kalpli de yine de biraz arada şey yapıyorsun işte, naz yapıyorsun.
Ha.
Altın elma atacağım.
Bütün eşyalarımı çal.
Ay biri bir şey diyor ya. Ama ben sana atıyorum. Çok fazla atacağım, yemezsen seni döverim ha. Tamam mı?
Tamam.
Hepsini yiyeceksin bunların. Güçlenmen lazım. Benim sana verdiğim şeyleri neden giymedin? Neredesin?
Evdeyim.
Benim sana verdiğim şeyleri neden giymedin?
Neyleri?
Eşyaları.
Neredesin? Aa, evimin üstünden nasıl çıktın?
Ha ben tutabilirim.
Dur dur dur, çok atma, çok atma, çok atma.
Bak seni döverim dedim, öldürürüm ha.
Aa, suya düştü bütün yemekler. Aa, evimin altında gizli maden varmış. Keşke ben buraya girseydim.
Oh inşallah vurduğuyla da kapatalım. Kazanacağı bir şey yapalım ki. Biraz acı çekmek ne demekmiş görsün bakalım.
Ne oldu zengin abi, beni kapatmaya mı çalıştın yoksa? He, beni kapatmaya mı çalıştın?
Bir dakika bir dakika, sen artistik mi taslıyorsun?
Yo, artistlik taslamıyorum ki.
Bir dakika gel, şu yemekleri sen istiyor musun ya, yiyecek mi?
Whee! Yok, yedim ben, yedim. Yedim.
Tamam. Hadi ben biraz evimi şöyle gezeyim de havuz yapacağım. Hadi koş, benim evimin arka tarafını temizle. Koş.
Bana ne, temizlemiyorum artık, ben çok zenginim. Senden çaldığım eşyalar da bende. Artık beni yakalayamazsın.
Ne çalması? Sen eşyalarımı mı çaldın?
Artık yakalayamazsın beni.
Seni öldüreceğim. Sen nasıl uçuyorsun?
Senden öğrendiğim taktiklerle yıllardır beni salak sandın ama aslında ben senden daha çok akıllıydım. Ben salak değilim. Senden daha akıllıyım.
Öyleydi değil mi? Ben de yedim.
Senden her türlü daha akıllıyım.
Bir dakika, biraz sonra etrafı koparsa ağlamak yok ama.
Ben ağlamam. Ağlatırım.
Şimdi görev bakalım seni. Şimdi görelim.
Şimdi ondan çaldığım eşyalarla mükemmel bir ev yapacağım.
Aha evini yakayım da görsün bakalım kötü niyet nasıl olur. Şunu da bulayım ben. Nereye gitti bu salak ya? Bir dakika bir dakika, bu benim evime girmiş olmuyorsun. Nereye gitti?
Ya nereye gitti bu ya? Bu kesin bir yere kaçtı korkak gibi. Korkak kaçıyor artık benden. Ama bende gene her şey para bol. Şimdi biraz sonra seni öldürmeyecek mi bu hayvanlar? Senin işin bitti. Şimdi şuna bir tane Enderman atayım da görsün. Bir tane de mavi bakayım atayım da şuralara. Ay bir yere gitmiş bu. Nereye gitti ya? Şu ormanlara bir bakayım. Hayır, hayır. Ölüyorum, yardım edin. İmdat. Heh, kurtuldum. Aa. Bir dakika bir bakayım. Ya bu nereye gitti ya?
Aa, aa, zengin abi arkandayım. Vursana, vursana. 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 Hadi vursana. Hadi vur.
Görünmez misin?
Hadi vur. Vursana. Bak altındayım. Bak lavın oradayım. Vur vur. Vur bana. Vur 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 bana. Bak bak.
Ben de yedim, orada değilsin. Lavların orada değilsin.
Bak bak vur bana. Vur bana. Vur bana. Bak bak. O o o. Ah yanıyorum. Yanıyorum. Aa,
Öl seni, öl.
ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Nereye gitti ya?
Aa, yakalayamaz ama. Yakalayamaz. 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 İmkansız beni bulması. İmkansız beni bul.
Şimdi bir lili bulacağım. Hay ben biraz kestireyim de şöyle. Oo. Evime gideyim de.
Bak bak evdeyim evdeyim. Bak bak. Bak buradayım buradayım. Arkana baksana.
Ya.
Arkana baksana.
Bak.
Arkana bak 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 bak. Bak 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 bak.
Seninle uğraşmayacağım artık.
Hadi hadi vur ben.
Aa, bu camım nasıl yapılıyordu ya? Ya kim kırdı?
Tabii ki ben. Hop. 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 Allah.
Senin işi bitti.
Ay, kaçtım evden. Kaçtım evden. Evden kaçtım. Kaçtım evden. Kaçtım. Kaç.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer bu tür Minecraft videolarının devamı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayınız. Hoşçakalın.